Ben sana gitme diyemedim. Son bir kez sevgiyle baksaydın, son bir kez daha elimi tutsaydın, ayrılmazdık hicran yağmurları gibi. Sana isyan dolu şiirler yazmazdım. Tekrarı olmayan bir ömrü mahvetmezdik böyle. Giderken kırılgan satırlar bırakmasaydın, hasret denilen varlığı yaşatmasaydın kalbimde. Ve ben sana gitme diyemedim. Gecelerim uzasa da yüreğimde, gündüzler kısalsa da ömrümden, hep sen olacaktın kalbimin en tenha yerinde. Sensiz doğan güneşe günaydın demek pek de içime sinmese de olsun, sen iyi ol yeter. Ben sana gitme diyemedim. Giderken bunları da bilmeni isterim. Süslenmiş hayallerinde kırılgan bir yürek yaşayacak. Hep sızlayacak sol tarafın. Ay ışığı ızdırabın olacak. Olsun, sen iyi olmaya bak. Beni de sorarsan parçalanmış umutlar içinde yoksul bir aşık gibi yaşıyorum. Bazen de sarhoş bir gönüle takılıyorum. Nedensiz yere her gün ölümü tadıyorum. Olsun, ben de iyi olmaya başladım. Sensizlik o kadar da acı değilmiş. Arada bir gözyaşım aksa da umursamıyor ve karanlığa bırakıyordum. Ve ben sana gitme diyemedim. Harap olmuş bu sevdaya bir teşekkür yakışmaz mıydı giderken? Hatırlar mısın sözde kalan hayallerimizi? Tabi neden hatırlayasan ki? Sana gitmeler kaldı, bana ise ağlamaklar. Ne sen durabildin, ne de ben durdurabildim bu ayrılığı. Varsın olsun ayrılık. Elbet vardır vuslatımız, elbet vardır. Bir ayrılık kadehi bu kadar hüzünlü olmazdı giderken. Belki de en büyük günahım olmuştu seni sevmek. Ve ben sana gitme diyemedim. Ve sen gitmiştin. Ve ben sana gitme diyememiştim.